Yeni bir vlogdan daha herkese selamlar. Bugün 15 Nisan Salı. Sabah biraz gürültü vardı. O yüzden videoyu başlatamamıştım. Kahvaltımı falan yaptım. Evdeki işlerimi de hallettim. Şimdi dedim ki kendime bir kahve yapayım. Bu arada kargomu da bekliyorum. Amazon'dan bir şeyler almıştım. Sanıyorum birkaç saat içerisinde elime ulaşır. Gelince size gösteririm zaten. Şimdi dediğim gibi kendime bir kahve yapacağım. Bugün dışarıda hava gerçekten güzel. Güneşli bir hava var. Zaten salı günden sonra hava güzel olacak diyordu. İnşallah bu hafta güneşli bir hafta olur. Fincanımı hazırlamıştım zaten. Şimdi şöyle biraz alacağım. Bu yeter zaten. Şöyle şekerini de atmıştım içerisine. Gofret de sabahtan beri dışarıdaydı. Hava güzel olunca kediler de bahçede oynamayı çok seviyorlar. Mamalarını falan yeniledim zaten. Az önce sularını falan yenilemiştim. Bugün hava güneşli ama bayağı bir soğuk esiyor arkadaşlar. Biraz kitap okudum. Aradığın şey kütüphanede saklı kitabından bir 5 sayfa falan okudum. 50. sayfalara geldim. Kargom henüz gelmedi ama 2 saat içerisinde gelir diyordu. Bakalım, onu bekliyorum şimdi. Biraz dedim dışarıya çıkayım. Bıcırık da burada oturmuş. Güzel havanın tadını çıkartıyor bugün. Hava tam olarak ısınmadı aslında ama düne göre biraz daha güneşli bir hava var ama bayağı bir esiyor bugün. Evet, kargom az önce geldi. Şimdi birazdan açıp size de göstereceğim. Bir tane kitap almıştım. Bir de birkaç tane mama almıştım. Evet, ben şimdi paketi açtım. Şu yavru kedi mamalarından almıştım. Bunlar 19 TL'ydi Amazon'da. Uygundu bence. Geçen de Gamze Hanım göndermişti bunlardan. Bayağı bir sevmişlerdi. Gerçi onun aldıkları farklıydı. Böyle organik kedi mamasıydı ama ben yavru kediler için olandan almışım. Olsun, fark etmez. Bunlardan 4 adet aldım. Şöyle. Bir de kendime kitap almıştım. Onu da size göstereyim. Şöyle. Yalnız kalmak için mükemmel bir gün diye. Orada Amazon'da gördüm. Amazon'da önerilerde gördüm bu kitabı. Hiç kimse de görmemiştim daha önce. Orada önerilerde görünce ilgimi çekti. Konusunu da okudum. Şu an okuduğum kitabı da çok benziyor. Aradığın şey kütüphanede saklı kitabına da aşırı benziyor. O da uzak doğulu O da Uzak Doğu Edebiyatı, bu da Uzak Doğu Edebiyatı. Japonya'nın en prestijli edebiyat ödülü diyor. 15'ten fazla dile çevrilmiş. Kapak tasarımı da çok tatlı. Kediler falan var. Tam benlik bir kitap olduğunu düşündüğüm için aldım. Seveceğimi düşünüyorum. Yaşadığı hayatı sorgulayanlar ve anlam arayanlar için. Tam benlik, böyle tam yazın okumalık bir kitap gibi. Son zamanlarda kendime göre kitap bulmakta çok zorlanıyorum. Yani hangi kitabı okusam böyle beni zorluyor. O yüzden böyle minnoş kitaplara ihtiyacım var. O yüzden dedim ki bir tane alayım. Gerçekten bu tarz kitaplara ihtiyacımız oluyor bazen. İnşallah severim. Bakalım. Okuduktan sonra zaten yorumumu paylaşırım. Belki günlük vloglarımda da yine sizinle paylaşırım. Şimdi şu mamalardan kedilere vereceğim. Hem ağlamış bağırıyordu hem gofret gelmişti. İkisine veririm. İki tanesini açarım muhtemelen bugün. Onlara vereceğim birazdan. Biraz da kuru mama dökeceğim bahçeye. Bugün dökmemiştim. Kediler için biraz da kuru mama dökeceğim. Aldıklarım bunlardı. Aslında merak ettiğim bir iki kitap daha var. Onları da bakalım önümüzdeki günlerde belki alırım. Bütçeme göre yani. Şimdilik bunu alabildim. <laughs> Diğer kitapları da inşallah bakalım. Kedi de bayağı acıkmıştı. Şundan biraz da ona verdim. Bu aşağılarda takılıyor normalde ama bugün buraya gelmişti herhalde. Çok acıkmış. Kuru mama da dökmüştüm ama kuru mamadan yememiş fazla. Biraz yedi kuru mamadan. Biraz da böyle verdim. Zaten mamaları bitirdiler. 4 tane almıştım. 2 tanesini gofretle ağlamışa pay ettirdim. Bir tanesini de böyle açtım. Bir tane kaldı. Ben biliyordum zaten bir günde yiyorlar. Çok fazla kedi var burada. Bayağı acıkmış bu kedi. <laughs> Eliyle almaya çalışıyor. <laughs> Yok, bitti bak. Evet, bugün bu kitaptan okuyorum. Şöyle göstereyim. 48. sayfasındayım. İkinci hikayedeyim hatta. Birinci hikayesi bitti.
Şöyle. Böyle hikaye hikayeymiş bunlar arkadaşlar. Şu an ikinci <laughs> hikayesindeyim. Bu da çok güzel. Böyle devam ediyorum. Ya hiç sıkılmadan okuyorum aslında. Güzel yani, akıcı bir kitap. Diğerlerinden hiç okumadım ama zaman kalırsa diğer kitaplardan da okumak istiyorum bugün. Günden herkese selamlar. Bugün hava 17 derece ama yine bizim burası çok fazla esiyor. Bakın rüzgarı görüyorsunuzdur zaten. Bayağı bir esiyor yani. Güneş olmasına rağmen yine soğuk bir hava var bugün. Ben de fırına şimdi bir kek atmıştım. Onun pişmesini bekliyorum. Sabah biraz erken uyandım ama kitap okuyamadım bu sabah. Normalde sabahları ben biliyorsunuz erken uyandığım zaman kitap okuyorum ama bu sabah öyle oldu. Biraz evde işlerim vardı. Onları hallettim. Neyse, kek piştikten sonra biraz kitap okuyacağım. Gofreti de görüyorsunuz arkadaşlar. Mamasını yiyip yine dışarıya çıktı. Bütün gün dışarıdaydı ama arada böyle gelip mama yiyor. Sonra tekrar dışarı çıkıyor. Kediler bahçede oynamayı seviyorlar. Hava da güzel olunca. Bu hafta hava böyle güzel ama yine de soğuk var yani. Bir sonraki hafta biraz daha sıcak olacak muhtemelen. Şimdi keki fırından çıkarttım. Birazcık soğumaya bırakacağım. Sonra da keserim. Bugün böyle kakaolu bir kek yapmak istedim.